Tekrar merhaba. Bu çalışmamızda işlem oyunu ile hızımızı nasıl arttıracağız, işlem oyununa nasıl kayıt olacağız ve nasıl oynayacağız, bunları göstereceğim sizlere. Öncelikle internete girin. Adres satırına uzakademi.net yazın. Ve bu işlemi yaptıktan sonra karşınıza çıkacak olan ekrandan kayıt olmanız gerekiyor. Şurada kayıt ol butonu var. Bu kayıt ol butonuna tıkladığınızda sizden e-postanızı, adınızı ve soyadınızı ister ve e-postanıza bir şifre atar, giriş şifresi. O şifreyle birlikte sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Ben şimdi giriş yap butonuyla giriş yapacağım. Şimdi sisteme giriş yaptığınızda karşınıza bir tane işlem oyunu çıkacak. Bir buton var sadece. Butona tıklıyorsunuz ve sizden oyun türünü seçmenizi istiyor. Burada yapmanız gereken, şu an buradaki oyunlardan ilkiyle başlayacaksınız. Şöyle anlatayım. Üzerinde 10 adet 10'a kadar toplama işlemi yapacak bu. Diğeri 20 adet, 50 adet ve 100'e kadar. Sonra da çarpma işlemleri gelecek. Şimdi ekranı tanıtmak adına bir oyun oynayacağım. 10 adet 10'a kadar toplamayı tıklıyorum. Şu şekilde açılıyor. Burada bize şu iki kutuda soracağı rakamlar gelecek. Çünkü 10'a kadar olan sayılar rakamlardan oluştuğu için bize 0 ile işte 9 dahil olmak üzere sayılar gelecek ve biz toplamını buraya yazacağız arkadaşlar. Burada başla butonuna bastığımız zaman soruları sormaya başlayacak. Diyor ki 10 tane sana soru soracağım. Şu an birincisini sormak üzereyim diyor. Burada da süremiz ekrana gelecek. Sizin başla butonuna bastıktan sonra mouse'la gidip tıklama yapmanıza gerek yok. Otomatikman oraya kendisini konumlandıracak. Daha sonra da size istatistik olarak neler yaptığınızı söyleyecek. İşte günlük süreleriniz, genel süreleriniz ve genel sıralamayı sizlere buradan söyleyecek. Ben bir tane deneme hemen başlatayım. Bakın başla butonuna bastığım zaman direkt oraya konumlandı. Yani sizin mouse'la gidip basmanıza gerek yok. İşte ne yapacaksınız? 1, 2 daha kaç yapar? İşte parmakla sayıyorsanız bir müddet sonra artık saymamaya başlayacaksınız. Burada dikkat etmeniz gereken Enter'a basmanıza gerek yok. Çünkü doğru yazınca gidiyor. Örneğin 0 artı 2, 2 yapar ama ben buraya 3 yazacağım bakın. Geçmedi gördüğünüz gibi. Hemen ekrana bakın. İkinci soruyu bana şu anda soruyor. Ne yapıyorum? Siliyorum. Doğrusunu yazınca geçecek. Bakın 2, 5, 8 daha. 13, 6, 1, 7, 5, 3, 6, 1, 12, 13 ve 42 saniyede bu işlemi yaptım şu an. Otomatikman bunu kaydetti. Yine mouse elime almama gerek yok. Bakın başla butonunun çevresinde bir işaretleme var. Yani Enter'a bastığınız zaman otomatik başlayacak. Bakın şimdi tekrar başlatayım ben. Siz de benimle birlikte yapmaya çalışın.
Ve 11 saniyede yaptım gördüğünüz gibi ve süreleri görüyorsunuz. Şu şekilde günlük süreler şeklinde bize bunu veriyor. Bakın günlük bunu yapmış. Bu genel süreleriniz. Burada şunu söyleyeyim ben size. Yaptığınız bu işlemler bakın yukarıda yazıyor zaten. Son 30 günlük ve 100 adet işleminiz tutulur. Geri kalanını otomatik olarak sistem siliyor. Bunun sebebi de işte çok fazla data alarak kendini yormaması. Yani 30 gün içerisinde 100 adet işleminizi takip eder. Ve en iyi dereceleriniz yukarı çıktıkça onları görüyor olacaksınız. Sonra genel sıralamaya tıkladığınızda sistemde kim daha önce oyun oynadıysa 30 gün içerisinde o kişilerin bilgilerini görürsünüz. Ama işte isminin ilk iki harfiyle soy isminin ilk iki harfini görürsünüz ve süresini görürsünüz burada. Hangi oyunda 10 adet 10'a kadar toplama işleminde bunu gösteriyor. Peki ben tekrar başla butonuna basacağım ve biraz daha hızlı yapmaya çalışacağım. Şu şekilde. Bakın 11 saniye yine aynı şekilde oldu. <clears throat> Biraz geri kaldım. Şimdi yine Enter'la biraz hızlanacağım. Olmadı. Biraz daha hızlanayım. 11.24'e kadar düştüm. Peki burada amacımız ne? Onu söyleyeyim size. Şu anda klavyeyi biraz önüme çekerek yapayım. 9,33'e düştüm. Burada amacım şu. Her bir işlemi bir saniyede yapmak. Böylelikle işlem başına 1 saniye ve 6 bizim için daha iyi oluyor. Bakın 10 tane işlemi 9.33'te yaptım. Yani 10 saniyenin altında yaptım. Bunu ne yapacaksınız? 10 saniyenin altına gelinceye kadar çalışacaksınız bunda. Yavaş yavaş hızlanacaksınız. Ve size şöyle bir şey söyleyeyim. Öncelikle işte küçük yaştaki arkadaşlarımız, gerçi büyük yaştakiler de toplamayı hızlı yapamıyorlar ama işte parmaklarıyla yapıyor olacaklardır. Bir müddet sonra ezberlemeye başlayacaklar. Şunu göreceksiniz. Zihninizde mesela şöyle 5, 2 daha kaç yapar diye bir düşünce geçiyor ya. Bunu ne zamana kadar yapacaksınız? Beyninizden kelimeler geçmeyecek arkadaşlar. İşte 5, 2 görünce sembolik olarak 7 yazacaksınız, tamam mı? Burada da mesela 17.
14. Yani hesaplama yapmadan yapmaya başlayacaksınız. Gördüğünüz anda sonucu yazıyor olacaksınız. O zaman büyük bir hız kazanırsınız. Yani burada diğer videolarda ilerlemeden bunu önce bir hızlandırın. İşleminizi bayağı bir hızlandırın. Sonra devam edersiniz. Tekrar hatırlatayım. İşlemlerinizi kafanızda yapmayıncaya kadar, yani işte 7 artı 5 kaçtı, işte 5'ten oraya 3 vereyim, 2 oraya vereyim gibi düşüncelerden kurtuluncaya kadar yapıyorsunuz. Bu tabii kısa süre bir maratondu. Bunu isterseniz şöyle yapabiliyorsunuz. Bakın yeni başladıysanız şöyle bir 100 adet yapabilirsiniz. 100 adet toplama işlemi, tamam mı? Başlarsınız böyle. Zaten bunu 2-3 kere yapınca sizi bayağı bir yoracaktır. Mesela 7, 3, 10 yapar ama 11 yazdınız mesela. Ha 10. Bir müddet sonra artık hani konuşmadan iç sesinizle yapmaya başlarsınız. Sonra iç sesinizi de durdurmanızda fayda var. Şu şekilde. Tabii ben hepsini yapmayacağım bunun. Bakın 100 sorudan 9'unu sordu bana. Şöyle. Tamam mı? Şimdi bu klavyeyi ben şöyle gösterebilecek miyim bilmiyorum ama ben şöyle üzerinde numara olan, numaratör olan bir klavye kullanıyorum. Bunun bir faydası var. Öbür türlü cep telefonuyla ya da tabletle de oynayabilirsiniz. Orada numaratör kısmını kullanabilirsiniz. Daha sonra şöyle bir şey yapabilirsiniz. Biraz geliştikten sonra özellikle sınavlara çalışırken hani evinizde piyano gibi bir enstrüman varsa inanılmaz derecede güzel bir şey bu. İki elinizi kullanmanız gerekiyor. Çünkü insan beyni öğrenirken en başta elleriyle öğreniyor aslında. Daha kolay oluyor yani elleriyle öğrenmek. Eğer biraz ilerletmek istiyorsanız da şöyle yapacaksınız. Klavyenin şu üstteki numaralarını kullanacaksınız. İşte burada 1, 2, 3, 4, 5'in üzerine parmaklarınızı koymanız gerekiyor ama nasıl koyuyorsunuz? Ben şöyle elimle göstereyim size. Hatta şu ekrana geleyim. Şöyle biraz yaklaştırayım. Şimdi ekran üzerindeki 1, 2, 3, 4 tuşlarını kullanıyorum. Sonra da diğer elimle de 5, 6'yı boş bırakıyorum. İşte 7, 8, 9 ve 0 tuşlarını kullanıyorum. Böylelikle ellerimi kaldırmadan şöyle test edelim. Tekrar gelin. İşte 4, 7 mesela ellerimi koydum. İşte şu küçük parmağımı birin üzerine koyuyorum. Şuradaki küçük parmağımı da sağ elimin küçük parmağını da sıfırın üzerine koyuyorum arkadaşlar. 5 ve 6 boş oluyor. Onları da şu elimle yapacağım. Yani şu parmağım hem 4'e hem 5'e dokunuyor. Bu parmağım da hem 7 hem 6'yı kontrol ediyor. Öyle düşünün. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, işte 8, 9 ve 0 şeklinde. Bakın şimdi nasıl yazacağım. Şöyle klavyeye bakmadan yazmaya çalışıyorum. Mesela 4, 7, 11 ya bak 1, 1. İşte burada ne yazmam lazım? 1 ve 2 yazmalıyım. 1 ve 3 yazmam gerekiyor arkadaşlar. Bakmamaya çalışacağım mümkün olduğunca.
Tuşların yerini de hatırlamaya çalışacağım. Tamam mı? Bu şekilde. Böyle devam edeceksiniz. Bunu sonraki aşamalarda yapabilirsiniz. İki el kullanımını. Emin ol faydası vardır. Burada amacımız hız. Bir de bunun çarpmasından örnek gösterelim. Önce toplamada hızlanacaksınız. Sonra da çarpma, bir çarpma bir toplama oynamanızda fayda var. Çünkü toplamada hızlanınca çarpma biraz zor gelebilir. Çünkü 4 1 daha ne yaparsınız arkadaşlar? 5 diye düşünürsünüz. Ki sınavlarda da böyle oluyor. Yani bir önceki sorudaki işlemi bir sonraki soruyla karıştırabiliyor insanlar. İşte burada ne yapacağız? 4 aslında cevap. 2 kere 9 18. Bakın bir 18 daha. İşte 0 bizim burada çok işimizi yarıyor. 0, 0. İşte ne yapacağım? 63, 9 ve 27 saniyede yaptım. Burada da yine amacım 10 saniyenin altına inmek. Unutmayın. 13'e kadar indim. Siz de bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Burada tabii 100'e kadar da var. Eğer yanınızda ebeveyniniz varsa, anne ya da babanız ya da abiniz, ablanız, onun eşliğinde özellikle size de gösterebilir. Bilgisayar açamıyorsanız. Gerçi şu an çocukların hepsi bilgisayarı bizlerden daha iyi kullanıyorlar. Bu oyunun faydasını çok fazla göreceksiniz. Unutmayın, bir saniyede bir işlem yapıncaya kadar bu oyunu oynamanız çok önemli. Peki sonraki çalışmada devam ederiz.